...yer bildirimi yaptığın zaman mesela diyorsun ki ben şehir dışındayım... ...tatil fotoğrafları koyuyorsun... Yani ...bu adam tatilde şehir dışında bunun eve bir girelim diyorlarmış ve giriyorlar... ...sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ya vallahi bu Twitter... ...ne bileyim yani Facebook falan yani... ...aslında yani olmaması gereken şeyler yani... ...hani şimdiki yani... yani ...Facebook'a girdiğin zaman... ...Twitter'a girdiğin zaman yani... ...sanal alemde yani her türlü şeyi yani görüyorsun. Ya bildiğin gibi çok fazla kişi kullanıyor. Çok çok fazla kişi kullanıyor yani. Senin misal yani adresine giriyorlar bilmem bir şey yapıyorlar yani. O bakımdan yani. Aslında normal ama yani normalde değil yani. Ya bir insan zaten yani ne yaparsa yani kendisi, kendisine yani yakışanı yapması lazım yani. Ya senin bir özelin vardır yani sen onu yani başka bir insanla yani paylaşamazsın yani ama yere geldiği zaman yani bunları yani paylaşılıyor yani olmaması olan şeyler yani çok teşekkür ediyorum Allah'a emanet olun. <laughs>